Ne oluyor Mine? Ne işi var bunların burada?
Gürkan Bey geldi. Odanızda sizi görmek istiyor.
Böyle güzel gülümsediğin günleri özledik. Son zamanlarda bize hep tersini yapıyorsun.
Niye geldin Gürkan amca?
Emekli olmaya karar verdim. Gelip bakayım dedim. Ofisinde bana yer var mı?
Sen emekli ol. Bırak bu işleri. Ben sana kendi ofisimde veririm. Hiç sorun değil.
O zaman sen de şu görüştüğün gazeteci kadının numarasını ver de onun aracılığıyla açıklayayım.
Amcacığımın sebebi ziyareti de belli oldu. Televizyona kaçta çıkacağımı da öğrendin mi?
Sen televizyona mı çıkacaksın? Bence sen böyle bir hata yapmazsın.
Kamuoyuna gerçekleri anlatmak ne zamandan beri hata oldu?
Bir istihbaratçı kızı istihbarat hakkında gizli kalması gereken şeyleri açıklamaya karar verdiğinden beri.
Sen televizyona çıkmamı istemiyor musun? Ömer'i bu işlerden kurtar. Çıkmayayım.
Hangi işlerden?
Anlamıyormuş gibi yapma Gürkan amca. Ya Ömer'in peşini bırakırsınız ya da herkes dün gece ne olduğunu öğrenir.
Ben de mevzu idealler filan sanıyordum. Hani şu kamuoyunun gerçekleri öğrenmesi filan. Sen şimdi bir adam için bütün bunlardan taviz mi vereceksin?
Ömer benim için çok önemli. Eğer o taviz onun hayatını kurtaracaksa... Evet, vereceğim.